Merhaba arkadaşlar, ben TwinGameHunters'tan Caner. Uzun bir zamandır vlog konumuzu arıyorduk ve sonunda bulduk. Dün akşam bir izleyicilerimizden bir arkadaş bana Ice Bucket Challenge'da meydan okudu. Ben de hem bir vlog, hem bizi tanımanız, bizi görmeniz, hem de ALS hastalığına dikkat çekmek için bu challenge'ı yapmaya karar verdim. Bildiğiniz üzere hastalık ölümcül bir derecede bir şey ve tedavisi şu an yok. Bu nedenle dünya çapında dikkat çekme ve duyarlılık kampanyası başlatılmış durumda. Bu kampanyada tedavi sürecini daha ilerletmek amaçlı. İlk olarak biz başladık. Kovamızın içine su koyduk ve buzumuzu attık içine. Bu buz eridikten sonra tekrar geleceğiz ve kovayı kafamızın aşağı boşaltacağız. Merhaba arkadaşlar, tekrar biz geldik ve buzumuz eridi. Şimdi olayı biliyorsunuzdur. Ben bu suyu kafamdan aşağı döktükten sonra 3 kişiye meydan okuyacağım. Bunları suyu döktükten sonra yapmam gerekiyor. Kovayı alalım yavaşça. <clears throat> Bayağı da varmış be.
Evet.
Evet arkadaşlar. 1, 2, 3.
Bir anda.
Ah! Bayağı serinledim. Evet arkadaşlar. Şimdi meydan okuyacağım kişileri söylüyorum. <laughs> Yaptıklarından dolayı ilk olarak Gökberk Çakır. İkinci olarak sürpriz yapmak istediğim bir arkadaşım Sertaç Gül. Üçüncü olarak da TwinGameHunters kurucularından ve yakın dostum olan Yakup Çevik. 24 saat içinde bu challenge'ı gerçekleştirmezseniz ya 100 dolar ödersiniz ya da bu challenge'ı gerçekleştirirsiniz. Şu an ne dediğimi bilmiyorum, dondum.